Bizim belki işi gücü vardır mesela.
İşi, bu da işte.
Şu an başkanım, biz şu an neredeyiz?
Burası Karadeniz'in incisi Hasan Uğurlu Barajı'nın tepesindeyiz abi.
Evet.
Burası eski karakoldu. Şimdi burası bir işletmeye çevrildi.
Evet.
Kale Restoran adında ama lokum gibi kuzu eti de var yani. Şimdi bunu reklam mı yapmış olmayalım da.
Kuzu kalem değil mi? Balık falan var mı?
Ben yediğimi balık da var. Alabalık da var.
Evet.
Ben yediğimi reklam yapmıyorum ama ben yediğimi Saklı Cennet Ayvacık'tayız.
Saklı Cennet Ayvacık'tayız.
Cennet Ayvacık. Güzel bir yer, nezih. Evet.
Evet, güzel bir yer.
Tavsiye edilebilir.
Abla şöyle bizim etrafımızı şöyle bir dön, şöyle bir dönelim sağa sola.
Evet.
Oh, burada da çay içmek herkese de nasip ama sen kendini şöyle güne arkaya uyan da karanlık çıkmasın abla, güneşte şey çıkıyor.
Efendim canım. Ben şeker attım ona. Ya yemeğe gittik. Veysel abi, Antalya Başkanım falan. Ayvacık'tayız. Ayvacık'tayız. Evet. Ne yapalım? Şey, işimi
Hüsamettin Bey yengen mi?
He.
Abi buraya eşlerine geleceksin. Hata yaptın abi.
Ya hanımları getireceğiz. Getireceğiz de.
Hata yaptın.
Şey,
Buraya yalnız gelinecek bir yer değil.
güzel oldu. Temizlik.
Ablam teşekkür ediyoruz.